Merhaba sevgili öğrenciler. Konumuz cümlede anlam ilişkileri. Cümlede anlam ilişkileri başlığı altında eş anlamlı, yakın anlam, anlamlı ve karşıt anlamlı cümleleri inceleyeceğiz. Eş anlamlı cümlelerle başlayalım. Genellikle eş anlamlı sözcüklerle oluşturulan farklı cümlelerin aynı anlamı karşılamasıyla oluşur. Örneklerimizi inceleyelim. Eğitimin amacı kaliteli bireyler yetiştirmektir cümlesi, eğitimde maksat nitelikli insanlar elde etmektir cümlesiyle aynı anlamdadır arkadaşlar. Bir başka örneğimiz, aile iyi bir toplumun temeli ve teminatıdır cümlesini incelediğimizde, yuva toplumun çekirdeği ve güvencesidir cümlesiyle hemen hemen aynı anlamı karşıladığını görüyoruz. Dolayısıyla bu iki cümleye de birbirinin anlamdaşı veya eş anlamlısı diyebiliriz. Konuyu genel hatlarıyla ele aldık cümlesi de konuyu ayrıntılarına girmeden işledik cümlesiyle anlamdaştır arkadaşlar. Bir sorumuz var. Daha önce de bu olayla karşılaşmıştım cümlesi aşağıdaki cümlelerden hangisiyle anlamdaştır? İnceleyelim. Aklımdan geçenler gerçekmiş gibi sevindim. İçimden geçenleri onu kırmayacak şekilde söyledim. Vaktiyle böyle bir şey benim de başımdan geçmişti. Sofraya gelen tatlı az önce gönlümden geçmişti. Seçenekleri incelediğimizde soruda verilen daha önce de bu olayla karşılaşmıştım cümlesi vaktiyle böyle bir şey benim de başımdan geçmişti cümlesiyle anlamdaştır arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz. Ders alınmış başarısızlık başarı demektir. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleyle aynı anlamdadır? Şıklarımızı okuyalım. Başarısızlığı doğru değerlendirmek kişiyi başarıya götürür. İnsan sevdiği işi yaparsa daha başarılı olur. Başarıya ulaşan insanlar başarısızlıktan korkmayanlardır. Başarıya ulaşmak için çok çalışmak ve azimli olmak gerekir. Şıkları incelediğimizde A seçeneğindeki başarısızlığı doğru değerlendirmek, ders alınmış başarısızlıkla aynı anlama geldiğini görüyoruz. Cümlenin devamını okuduğumuzda da kişiyi başarıya götürür, yukarıdaki cümledeki başarı demektir ifadesini karşılamaktadır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A şıkkıdır arkadaşlar. Geçelim yakın anlamlı cümlelere. Birebir aynı anlamı karşılamasa da aynı bakış açısı ve benzer yaklaşımla ortaya konmuş cümlelerdir. Örneklerimizi inceleyelim. Toplum bilgili, kültürlü insanlarla kalkınır cümlesi, insanlık görgülü, eğitimli insanlara muhtaçtır cümlesiyle yakın anlamlı ve aynı doğrultudadır.
Öğretimin yanında eğitim ihmal edilmemelidir cümlesi de eğitimsiz bir öğretim yarardan çok zarar getirir cümlesiyle aynı doğrultuda olduğu için bu iki cümleye yakın anlamlı diyebiliriz arkadaşlar. Bir sorumuzla devam edelim. Klasik eserleri okumaya en çok kendi yazdıklarımı tekrar ettiğimi hissettiğim zamanlarda ihtiyaç duyarım. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? Kimi eserlerin her dönemde okunurluğunu sürdürdüğü bilinir. Bir yazarın okuduklarından etkilenmeden yazması mümkün değildir. Her eser başka metinlerden alınan parçalarla renklenen bir tablodur. Çağını aşmış eserleri okuma, yaratıcılığı besleyen bir etkinliktir. Seçenekleri incelediğimizde D seçeneğindeki çağını aşmış eserleri okuma, yaratıcılığı besleyen bir etkinliktir cümlesinin doğru cevap olduğunu ve cümlemizde ifade edilen kavramlarla yakın anlamda olduğunu görüyoruz ve doğru cevaba D seçeneği diyoruz arkadaşlar. Bir diğer soruya geçelim. Ben sadece gül alıp gül satan bir yazar olmadım cümlesine anlamca en yakın olan cümle aşağıdakilerden hangisidir? İnceleyelim. Toplumsal konuların işlendiği eserler daha çok beğenilir. Bir eserde hem güzellikler hem de aksaklıklar dile getirilmelidir. Bir eserin yazımında yazarın çok titiz olması gerekir. Bütün sorunların aynı eser içinde anlatılmasına gerek yoktur. Seçenekleri incelediğimizde B seçeneğindeki bir eserde hem güzellikler hem de aksaklıklar dile getirilmelidir ifadesinin sorumuzdaki cümleyle yakın anlamlı olduğunu görüyoruz. Devam edelim. Karşıt anlamlı cümleler. İfade ettikleri düşünce yönünden birbiriyle bağdaşmadığı için çelişen ve aralarında anlamca zıtlıklar bulunan cümlelerdir. Sözcüklerde olduğu gibi birebir zıtlık değil, aynı konuya farklı yaklaşımlar aranır arkadaşlar. Çocuklar ve yetişkinler aynı kitaplardan hoşlanmaz cümlesi, kitap konusunda yetişkin ve çocuk ayrımı yapılmamalıdır cümlesiyle anlamca çelişmektedir. Dolayısıyla bu cümlelere anlamca çelişen veya zıt anlamlı cümleler diyebiliriz. Herkes her alanda başarılı olamayabilir cümlesi, çok çalışırsan başaramayacağın şey yoktur cümlesiyle anlamca çelişmektedir arkadaşlar. Bir sorumuzla devam edelim. Bu tip sorularda önce soruyu, sonra cümleleri görüyoruz. Yukarıda numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbiriyle çelişir? İnceleyelim. Romanda anlatılan ne kadar çekici olursa olsun onu değerli kılan anlatımdır. Sanatçı romanda kahramanları kendi dilleriyle konuşturmalıdır. Romanın önemini artıran dil değil, konudur.
Romanın dilinin ağır olması konunun anlaşılmasını zorlaştırır. Bu dört cümleyi incelediğimizde birinci ve üçüncü cümlenin anlamca birbiriyle çeliştiğini görmekteyiz. Birinde önemli olanın dil değil konu olduğu söylenmişken diğerinde önemli olanın anlatım olduğu söylenmiş. Dolayısıyla bir ve üçüncü cümlemiz birbiriyle çelişmektedir ve cevap olarak da D seçeneğinin doğru olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, çevre ve ortam bir kişinin davranışlarının biçimlenmesinde birinci etkendir. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlenin anlamıyla çelişir? Düşünce ve davranışlarımız bulunduğumuz toplumla aynı çizgide olmayabilir. Çevre ve ortam insanların kalıtımsal özellikleri konusunda bilgi vermez. Bilgi ve kültür insanların düşünce ve davranışlarında her şeyden çok etkilidir. Her canlı kendi doğal ortamında doğar ve gelişir. Seçenekleri incelediğimizde sorudaki cümleyle çelişen cümlenin A seçeneğindeki düşünce ve davranışlarımız bulunduğumuz toplumla aynı çizgide olmayabilir cümlesi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla A seçeneği soruda verilen cümleyle çelişir diyor ve doğru cevap olarak işaretliyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde eş anlamlı, yakın anlamlı ve zıt anlamlı cümleleri işledik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.